Brookhaven'da yardımsever bir doktor vardı. Bu doktor bir gece hastanenin X-ray cihazından garip sesler duydu. Sonra kontrol etmeye gitti. Makinede garip bir şeyler vardı. İyice yaklaşınca makine onu içine çekti ve korkunç güçler onu etkisi altına aldı. İşte hazırım. Bugün deniz günü. Çok eğleneceğiz ya, çok. Bütün eşyalarımı toparladım ve deniz giysilerim yani mayolarımı giyinip hatta şnorkelimi hatta ve hatta şişme şeyimi bile aldım bu ee, e, simidimi. Bunun adını da unuttum ya. Can simidi can. Hadi bakalım gidelim. Bakayım telefonumu aldım, kartımı aldım, yemek sepetimi aldım, yiyeceğimi aldım. İşte hazırım. Hadi bakalım. Hah, şuradan gideyim de kankimi de alayım. Acaba hazır mı? Aa, dur bakayım ne giyinmiş öyle. Şöyle dön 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 dön. Hmm. Tıt tıt ben geldim.
Ha, hoş geldin kanka.
Hoş buldum. Oha takım gibi olmuşuz. Kanka hazır mısın diye gelmiştim.
He, hazırım kanka. Öyle olmuş biraz ya.
Vallahi bak bir şey değil mi? Çok güzel, çok uyumlu olmuşuz. Kanki bugün var ya o kadar güzel bir sürprizim var ki sana. Şok olacaksın görünce. Bugün gidiyoruz. Seni Madison Gölü'nün arkasındaki deniz kenarına götürüyorum ve orada bizi bekleyen çok güzel bir şey var. Söylemeyeceğim sürpriz olsun.
Söyle kanka.
Yok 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 sürpriz sürpriz. Hadi gel gel atla atla atla. Hah, pardon ben. Hah. Kanka oraya yanıma gel.
Geleyim kanka.
Orası daha mı havalı? Esiyor ya.
He, esiyor çok sıcak kanka.
<laughs> Hadi gidiyoruz. Çok eğleneceğiz bugün var ya görünce bayılacaksın.
Çok ne sürprizim var kanka?
Bak şurada yeşil bir şey var görüyor musun? Yemyeşil.
He, araba mı? o?
Ya denizle arabanın ne işi var? Gerçi aslında o da deniz arabası, deniz taşıtı olarak düşünebiliriz ama değil gel gel.
Deniz arabası olabilir.
Hadi takip et. Ya da gözlerini kapatsan gel gerçi gördün ya. Gözlerini kapatsan çok bir şey olmaz gel gel. Kanki bak! Bunu bunu bizim için kiraladım.
Oo bu ne?
Bununla bütün gün tatil yapıp yüzeceğiz var ya.
Ay
Bak bak gel gezdireyim seni bak. Şu alta mutfak koymuşlar. Mutfak biraz dar kafamızı çarpabiliriz. Pizza var bizim için e, hazırladılar. Kanka iyi misin?
he, iyiyim kanka.
Ha tamam.
Bir şey oldu.
Kafam mı sıkıştı?
Üşüdüm.
Bak şurada buzdolabımız var ama açılmıyor olsun.
He.
Ben bak şunu getirdim. Buradan bir sürü yiyecek alabiliriz.
He.
Evet. Neyse gel gel şimdi onu boş ver. Hop çık çık çık.
Bak burada da işte içecek şeylerimiz var. Onu da boş ver. Buradan e, kendimiz sürebiliyoruz. Huhu, bak.
Oo.
Çok güzel değil mi? Hatta ve hatta eğer yüzmekten yorulursak burada kendimiz için yataklarımız da var dinlenmek için.
Evet. Ay.
Aa uyudun mu? Kanka uyuma daha yeni geldik.
Heh, heh.
Gel gel. Kanki bak.
Tamam kanka.
Eğer eğer çok yüzdük de tuvaletimiz geldi küçük tuvaletimiz hemen gelip burada tuvaletimizi yapabiliyoruz. Ha, denizden sonra böyle tuzlu olduk ya onun için de burada kendimizi duş aldırabiliyoruz. Bak su. Ha, böyle yıkanıp tertemiz oluyoruz denizden sonra. Gel gel bak burada da oturup dinlenebiliyoruz. Burada da yemek yiyebiliyoruz ama bunları söylememe bile gerek yok.
Daha ne var kanka?
Gel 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 buraya gel bak bak.
Oo.
Akşam da burada ateş başında gitar falan çalarız. Ay çok güzel değil mi kanki ya?
Ay kanka öyle bir şey ki bak ne yapacağım.
Oo, kanka nasıl atladın? Çok yüksek. Ben atlayamam oradan. Bak ben şuradan atlayacağım gel bak şu burnundan atlayacağım tam. Hop ay. Oy sen atlasana cesaret edemedim.
3 2 1
Bir. Woohoo! Çok güzel.
Oo.
Hadi yüzerek bir daha gidelim. Şuradan.
Evet evet evet.
Ops. <laughs> Çok güzel çok. Aa benim telefonum çalıyor kanka.
Zartı zart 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 zort.
Telefonumun sesini taklit etme.
O nasıl bir zil sesi?
Dur kim arıyor? Aa dede arıyor. Dede. Dede ne alaka? Aa alo dede.
Alo kızım.
Dedeciğim e, beni aramışsın. Hayrola bir şey mi oldu?
Kızım gelin yardıma ya. Yardımınıza ihtiyacım var.
Dede ne oldu? Kötü bir şey mi oldu?
Çok yoruldum. Siz gelin. Göstereceğim ne yardım olduğunu. Gelin siz ya.
Dede tamam. Tamam dedeciğim hemen geliyorum. Enes'le beraber hemen geliyoruz. Biz hiç merak etme. Aa yüzüme kapattı ya.
Ne olmuş kanka?
Ya dede aradı. Dedi ki çabuk gelin diyor. Size ihtiyacım var. Senin adına da sen de gelirsin diye şey dedim ama gelirsin değil mi kanki?
He, gelirim kanka bir şey olmaz.
Ha tamam o zaman. Hadi kanki gidelim. Dedenin bir ihtiyacı var demek ki. O evde yalnız yaşıyor biliyorsun ormanın derinliklerinde. Tıpkı şey gibi.
Hı hı.
Kurt Baba hikayesindeki nine gibi. O da tek başına yaşıyor ya. Umarım bir gün kurtlar yemez onu. Neyse şaka bir yana da arabaya binelim de gidelim. Bakalım dede ne istiyor bizden. Bir şeye ihtiyacı var kesin. Acaba e, acaba kanka yemeği mi bitti?
Olabilir kanka.
<gasps> Ay yazık ya. Dede çok yaşlı.
Bilmiyorum. Kanka ya da ayılar saldırmış olabilir.
Allah korusun ne biçim konuşuyor kanka. Kanka burası bak dedenin evi tam burada ormanın derinliklerinde yaşıyor bak. Bak bir tane de evet bir tane beyaz atı var da atı aa bebeği olmuş atın.
Atım oldu acaba?
Kara at olmuş. Ana Beşiktaş gibi olmuş ya. Bak burada dedenin de çiftliği var.
E, beyazda nasıl ya?
Gel gel bak dedem.
Ha.
Buraya ne güzel şeyler ekmiş. Mısır yiyoruz biz ondan. Taze taze getiriyor bize.
Acaba ekinleri mi öldü?
Yo taze gözüküyor ki. Aa dede! Dede geldik işte.
Ay, hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Dedeciğim hoş bulduk.
Hoş buldu.
İyi misin?
E, iyi sayılırım kızım, iyi sayılırım ama yardımınıza ihtiyacım var.
Ne oldu ki istediğin?
Dedeciğim tabii ki yardım ederiz. Ne oldu ki?
Gelin göstereyim. Görüyor musunuz evin halini?
Allah Allah.
Ay örümceklere bak.
Şuradaki örümceği. Kafana değdi Kübra
Ay dede. Ay dede. Dede çok kirlenmiş evin. Bu örümcekleri acilen süpürgeye çekelim. Bak şurada şey var.
Dedi suyun içine örümcek girmiş sakın içme onu.
Ay dede her yer örümcek gerçekten.
zaten.
Ay dede tuvalet tıkanmış.
Ay.
Ay onu söylemeyi unuttum kızım.
Dede boğuldu. Dede Enes uyan dede Enes. Ay arkadaşlar.
<laughs> A-
Uyan uyan ha kanki. Önce buradan başlayalım tamam mı? Buradaki örümceklerin hepsini şöyle şununla alıp atalım bak. Fışt, fışt. Kovalayalım şunları. Git git git.
Kanka Şuradan dur bekle ilk önce şurada.
Git şuradan. Hoşt hoşt.
Kanka tuvalettekini temizlemenin tek bir yolu var.
Git git. Haklısın. Bakayım neymiş?
Elime bak.
Sık bakayım o nasıl sıkıyor? Of kanka mükemmel. Mükemmel. Uy! Dede buraya ne oldu? Dinozor mu kaka yaptı? Bu nasıl bir kaka yapmak? Şurayı da aç bir hava gelsin, oksijen gelsin.
Kızım patladı buraya.
Ay tuvalet patlamış.
Bir anda böyle oldu.
Ay kakaya bak kanka.
Bakayım. <gasps> Abo bu ne? Dede.
Bence buraya dinozor değil ayı kaka.
Dede buraya sanki 100 kişi toplanıp aynı anda kaka yapmış. Bu ne kadar kaka yapmak böyle?
Kızım
Tuvalet
10 kilo vardır burası bence.
a- atıma tuvalet eğitimi veriyordum.
tuvalet geri tepmiş. At mı yaptı? Ay tuvalet geri tepmiş bence. Ben şunu bir vurayım da içine gitsin.
Bence kanka bu 10 kilo vardır. Ya da 50.
Vardır valla. Şöyle bir temizleyelim de dede ha. Dede tamam temizlendi gitti.
Gitti.
Sifonu da çektim foşurt diye tamam.
Eh çok güzel. Örümcekler de gitti.
Örümcekler kalmış sadece şurada. Ops git
O
Ha,
git git.
kalsın kızım o benim o benim evcil örümceğim.
Dede.
Sadece onu besleyip diğerleri arkadaşı onunla gitsin.
Dede çok korkunçlar. Gece uyurken ağzına girerse ne yapacaksın?
dede kusura bakma ama şunda
O dişlerimi temizliyor kızım merak etme.
Ay dede ya.
T- Fırça yok ki temizleyeyim.
dede son örümceğini de öldürdü.
Ah şuraya bırakayım. Heh.
Haberin olsun.
Dedeciğim.
Vurma.
Dedeciğim. Ee, sanırım her şeyi temizledik. Başka bir isteğin var mı bizden? Sana yemek bırakayım mı?
Kızım şu çiçekleri sulayın ya. Çok solmuşlar ya.
Aa, tamam.
Bahçeni alayım ben.
Tamam dede başka bir isteğin var mı? Senin için ne yapabiliriz?
Kızım şu bahçedeki sebzeleri falan toplayın. Bir de televizyonum açılmıyor.
Ay dur bakayım.
Dede sen de yapmıyor musun?
Dede açılmıyor hakikaten televizyonu ben açamadım. Dur bakayım. Ah, Düğmesi mi kapanmış acaba? Ben anlamadım onu.
Dur şu şunu da yapayım ben.
Bilmiyorum.
Bir deneyim.
Allah Allah. Bir şeyler olmuş ama. Hah.
Aha çalıştı.
Aha çalıştırdı.
Brookhaven TV. Tamam. Hah bak beyaz kurtlar sen seversin onları.
Tarlayı suluyorum ben.
Evet arkadaşlarım benim.
Ha, tarlayı da suladık bak ekinlerin de harika. Tamamdır dedeciğim. Ee artık bir isteğin yoksa bize müsaade. Biz de deniz keyfi yapıyorduk Enes kankimle. Çok eğleniyorduk var ya.
Evet ya.
Kız kızım ya beni bir markete götürün bir alışveriş yapayım. Hiçbir şeyim yok yemeğim, su mu hiçbir şey yok. O son kalan su da örümcek girdi içine.
Aa. Ay dedeciğim haklısın. Burada yemek ve markete ulaşmak çok zor. Bu yüzden hemen seni markete götürelim gel. Gel dedeciğim araba hazır zaten gel. Bir...
Tamam.
Heh. Tamam. Enes kanki sen arkaya otur da dede öne gelsin. Yazık o düşer arkadan rüzgarın etkisiyle.
Oturdum kanka.
Dedeciğim marketten ne istiyorsan alabilirsin. Benim maaşım yeni yattı.
Kanka zaten
Her şeyi alabiliriz.
kanka zaten neden bir yıllık ömrü kalmış önde otursun ölmesin arkanda.
Tamam kızım.
Evet ya dede çok yaşlı ve hasta birazcık. Ha, işte geldik. Şuraya güzelce de park ettim.
Ay.
Hadi gel dedeciğim. Enes'cim özür dilerim kanki düşürdüm. Aa kolay gelsin hayırlı işler.
Ay kolay gelsin.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Dedeciğim ne istiyorsan söyle ben buna doldurayım.
Sen, sen söyle ben ek- ay
Enes iyi misin kanki? Ha tamam.
ayağım kaydı kaygamış biraz.
Tamam Enes kanka sen onu al. Dede ne istiyorsan al. Mesela şundan mı istiyorsun? Bak dur Enes kanki sen onu kapat ben alayım. Bak ben dedenin dilinden anlarım bak. Bir tane ne istiyor?
Aa.
Dede sen hatta otur buraya dede yorulma hiç. Ben seni de Dede ne kadar ağırsın bel fıtığı geldi dede. Enes yuh ikinizi nasıl taşıyayım? Dede.
Kızım.
Heh, dede muffin aldım sana.
Ha, şu,
Enes çekil Enes çok ağır. Ih, vallahi dönmüyor.
Su istiyormuş kanka.
Şundan alayım kurabiye. Dede enerji içeceği alayım mı?
su al biraz.
Tamam.
Yok kızım o zararlı alma.
Tamam dede. O dede.
Ama e, hareketlerini hızlanır bak dedi.
Ay şunu geri bırakayım. Dede vallahi hareket ettiremiyorum var ya. Kaç kilosun sen böyle?
Kanka ben sen bence e, dediği taşı ben de yemekleri tasarım.
Yok yok ben dede ne görüyorsa onu alacağım.
D Kübra kızım Enes beni yerim.
Dede pizza yer misin? Heh.
Enes beni taşısın sırtında.
Tamam dede. İn o zaman sen yavaş ha.
Hadi taşı Enes.
Ay vallahi hafifledi ha dede. 100 kilo falan varsın. Neyse dedeciğim.
150 kızım.
Oo 150 mi? Dede tamam. Ee, peki o halde.
Ay ka-
Enes. Kanki sırtına bir şey oldu sanki. Ha?
e, bi- bilmiyorum kanka.
Neyse. Dede sana sebze meyve alıyorum.
Bir kütledi bir şeyler oldu.
Alma alma. Bizim orada var yeni yetişiyorlar zaten ama yine de al biraz.
Alayım alayım. Dede sana süt alayım.
Al.
Ay, kanka
Kemiklerine iyi gelir. Efendim.
s- e, sırtım bir kürtlemiş e, Kırıldı galiba.
Al kızım.
Allah Allah. Küt mü? Aa.
Dur Enes'cim biraz vurayım
Evet.
Dede cips alayım mı dede cips yer misin?
geçer.
Dişin yer, dişin şey olur ama dişine kalır ama dişin arasında.
Kalır kalır. Zaten dişim mi var?
Tamam dede. Çikolata yer misin dede dişlerin?
Çiğneyem alma.
Dubai çikolata ister misin?
Dişlerim yok kızım.
İyi tamam.
Nasıl yiyeyim?
Tamam. Ee, beyefendi bunları alacağız. Ne kadar borcumuz marketçi bey?
Bunlar toplam 132 Robux.
Aa ben sizi hatırladım. Siz marketçi Emircan Bey'siniz. Ben sizi geçen de görmüştüm buradan. Tamam. Ee, ne kadar? 130 Robux mu dediniz?
Siz geçen gün polis değil miydiniz ya?
Yok o abisi abisi.
Evet 132.
Demircan o. Ben onu biliyorum.
Ha.
Evet.
Evet beyefendi abimle beni de
Dondurmacıda da görmüştüm. O da Semircan galiba.
Olabilir. Neyse borcumuz ne
evet ya siz bizim
Emircan
kadar?
bütün aileyi tanıyorsunuz galiba.
Bey
Borcunuz 132 Robux.
Şöyle verelim.
biraz indirim yap. Çok pahalı kızım.
Bir şey olmaz dede ne yapalım? O da ekmek parası için çalışıyor.
Bir şey olmaz zaten.
Emircan Bey.
Yazık ona.
Ha, buyurun.
Emircan Bey ben senin anneni babanı tanıyordum.
Hepsini koydum bu poşete.
Biraz indirim yap ya.
Dedeciğim sen benim annemi babamı nasıl tanıyorsun ya? Ben seni niye tanımıyorum?
Tanıyorum. Küçükken ben sana bakıyordum.
Aa.
Sen mi bana bakıyordun?
Ne?
Dede boş ver ödedim zaten ya. İndirim yapmıyor. Paraya ihtiyacı var bu adamın da ne yapsın?
Emircan e, beyefendi siz e, Semircan'la Demircan'a selam söyleyin. Çok yakın arkadaşız biz onunla.
Bence de.
Tamam aleykümselam söylerim söylerim.
Hadi biz gidelim. Hadi hayırlı işler Emircan Bey. Hadi görüşmek üzere tekrar. Ha, hadi bakalım.
Görüşmek üzere.
Ay.
Dede sen e, Enes'in sırtında mı geleceksin? Neyse.
Evet kızım evet.
Dedenin yeri rahat galiba. Biz binelim. Hop, bak yeşil ışık yanıyor hemen geçelim. Hı.
Kızım bir şey isteyeceğim.
Efendim dede. Ne oldu?
Ben dondurma alır mısınız ya? Canım çok
E,
Ya of.
çekti.
e,
Tamam alırız dede de baştan söyleseydin ya. Buraya kadar geldik geri döneceğiz şimdi.
Kızım ne olacak ya?
Neyse.
O yaşlıyım zaten.
taksit taksit.
Tamam dedeciğim olsun canın sağ olsun. İyi de ben marketten almıştım dondurma ama neyse bundan alalım. Bunu seviyorum galiba.
Evet burada Semircan han, beyefendi yok ama neyse.
Hı hı.
Aynen buranın sahibi şimdi gelmemiş. Neyse boş ver. Sen al. Hah. Hangisinden alıyorsun dede?
O değil o değil. Hmm, şu yeşil kusmuk gibi olandan.
Bu.
Dede iğrençmiş.
Dediğim misin o? İğrenç.
Neyse dede al al.
En sevdiğim o benim. Ham, nam, nam.
Ay
Aa, sırtından attı beni.
Hah, ben ödeyeyim şöyle. Tamam.
Ayıp be oğlum.
Dede tamam gel ben ben alayım sırtıma gel dede üzülme.
ayağın kaydı demiş olmuş.
Gel dedeciğim gel gel. Gel dede.
Kanka sırtım
İstemeyeyim. Kendim yürürüm.
E, iyi tamam dede o zaman gel ya. Heh. Hadi gidiyoruz. Enes çabuk dedeyi bırakalım.
e, yürü- kanka yürü.
Aa kanki sırtım mı ağrıdı dedeyi taşımaktan?
Kırıldı galiba.
Ay çok üzüldüm valla. Neyse dur hızlıca dedeyi bırakalım şimdi denize girince var ya rahatlarsın. Havada sıcak ya şimdi serin serin deniz var ya o kadar iyi gelecek ki böyle. Of atlayacağız böyle var ya suyun içine çok güzel olacak çok. Aha işte ay dur buradan neyse buradan da geç var. Dedeciğim geldik senin evine.
Kızım bir şey diyeceğim ya.
Dede ne oldu bir şey mi unuttun?
Ben de geleyim mi?
Ne oldu ki?
Ne?
Ben de biraz serinlerim ya. Yüzerim.
Denize mi gelmek istiyorsun bizimle tekneye?
Evet.
Dede tamam o zaman sen e, mayon var mı? Mayolarını giy.
Mayım yok bununla girerim ben. Kaç yıllık yüzme uzmanıyım zaten. Hatta arabayı da ben süreyim.
Dede duyduğuma göre Dede dur dur dur
Dede dur tamam dede ben sürerim dede dur dede dur
Yok
dur olmaz dede dede
dede dur dur. Olmaz dede. Dede dur.
sürerim.
Dede kaza yapacağım dur ne olur tamam. Dede
dede ay
Kızım bin.
götüreceğim götüreceğim.
kol tahtaya çarptım dede.
Dede dede dur arabamı çalıyorsun bak. Dedeciğim bırakır mısın please?
Kızım.
Ay. Dede neyse ya ben.
Sen bana araba süremiyor mu diyorsun ha?
Kanka ya
Yok yok çok güzel sürüyorsun dedeciğim olur mu hiç? Aa ben sana şöyle
Tekneyi
kanka duyduğuma göre
şeyler.
o zaman ben süreceğim.
e, a, e,
Tamam tamam sen bak gidelim sen bir yüz o kadar beğeneceksin ki suyu.
kanka eğer dede süresi 1 milyon dolar kaybedebilirsin.
Ay evet kira kiralamıştık para kaybederiz.
Sen ne diyorsun Enes?
Hiç.
E, hiç dede sen çok iyi sürersin diyoruz.
Şimdi gel bastonumla vurarım ha.
Dede.
Sizden hızlı koşarım.
Dede gel gel şimdi bak buradan bir atlayacağız çok güzel olacak bak.
Kanka sana bir hareket göstereyim mi? Bak gel gel. Çok güzel bir şey.
Göster göster.
Gel.
Bak bak.
Yukarı gel.
Dede gelebilirsin değil mi buraya? Heh.
Kızım elimden tut.
Gel dedeciğim gel tut. Ih. Hop. Gel dedeciğim gel gel.
Kanka yukarı gel bak sana göstereceğim.
Dede çık.
Kızım ben şu taraftan geleceğim.
Tamam. Enes nereye çıktın kanki?
Kanka bak şimdi. Bak kanka.
Bakıyorum. Oo, muhteşemdi. Gerçekten çok güzeldi.
Suyu yüzüme fırlattın oğlum.
Ay.
Ne yapıyorsun sen?
Dede, oh, ben de atladım. <laughs> Çok güzeldi var ya.
Dede çok eğlenceli. Sen de atla istersen.
Aşırı eğlenceli.
Sen çok iyi
Bir daha
Yardım edin de
yüzebilirsin.
atlayacağım, bir daha.
şuraya tırmanayım.
Seni geçen gün Guinness Rekorlar kitabında görmüşüm en iyi yüzücü diye.
Hey, buradan mı atlayacaksınız? Dede, sen buradan atlayabilir misin ki?
Yok herhalde atlayamayacağım. Korkuyorum. Ben ne sizi izleyeceğim ya.
Yok dede. Tamam, tamam, tamam. Ben de atlayamayacağım. Korktum birazcık orada. Ben şu ön taraftan atlayacağım ya. Orası çok güzel.
Kanka ben şey yapacağım yine bak şimdi.
Buradan mı atlayacağım? Bak şuradan.
Şöyle.
Hop.
Şöyle. Hoppa.
Woohoo! Ben de atlıyorum bak. Ya da dur. Ben de şöyle. Woohoo! Çok güzel ya. Gerçekten.
Ay ay ay.
Evet.
Ah.
Ne?
Aa dede! Dede düştü. Dede Kurtaralım yüzemiyor.
Dede iyi misin?
Dede. Enes yakalayamadım onu.
Eee sesimi alayım.
Görebiliyor musun? Çabuk sudan çıkaralım dede. Dedeciğim iyi misin? Ses ver. Ah. Dede, dede iyi misin?
Koş kanka koş.
Dede, nefes alıyor mu?
Ağlıyor kanka. Aa, sen sür.
Kanka dur ben süreyim sen sen şey yap otur. Eyvah eyvah. Koş çabuk çabuk hastaneye götürmeliyiz.
Hastane çabuk.
Dede, dede iyi misin? Cevap ver. Dede bacağını çarptın sanırım. Bir şey var mı bacağında?
Kızım çok ağrıyor.
Dedeciğim hiç merak etme seni hemen hastaneye yetiştiriyorum.
Kanka. Dedenin bir günlük ömrü kalmış dediyken bundan bahsetmemişti.
Ay olamaz ya. Ah, Şuraya hemen gel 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 gel. Enes çabuk çabuk çabuk. Sedye getiriyorum sedye.
Eee dede yat şuraya.
Şunu. Aa!
Ay
Kanka pardon. Kanka beni değil dedeyi alacağım. Dede nereye gitti? Dede.
Yürüyemiyorum.
dede A-
Bacağım
Doktor hanım yardım
Eee
Ne oluyor
edin dede.
doktorum.
beyefendi?
Dede tekneden düştü suya basıp. Sanırım bacağını incitti çok kötü.
Aa, bir şuraya alalım.
Hah.
Ha, Beyefendi.
İndir indir Enes. Hah. Çok kötü bacağı dedenin.
Bir bacağını kontrol edeyim.
hareket ettiremiyorum.
Dede ters yatıyorsun ama.
Aa, sanırım sanırım kırılmış röntgen çekilmesi lazım.
Hayır ya.
Ah, ah,
Kırılmış mı? Dede.
Nasıl?
bacağım ah.
Çok kötü düştü zaten.
Dede bize doğru bak.
Anam çok ağırmış.
Tamam biz burada bekliyoruz o zaman. Of saatlerdir bekliyoruz. Dede hala çıkamadı içeriden. Alt tarafı röntgen çekeceklerdi. Niye bu kadar uzun sürdü anlamıyorum kanka. Bir şey oldu galiba.
Bilmiyorum ki kanka doktoru sormamız lazım.
Doktorun işi var ya boş ver. Gel biz bir gidip bakalım belki bir şey yapabiliriz. Dedeciğim.
Bakalım kanka. Dedeciğim.
Dedeciğim. Dedeciğim iyi misin? Neredesin?
Ee, e, ne oluyor?
Ne oluyor ya? Dede? Bu ne ne be?
De de dede.
Dedenin elbiseleri! Dede!
Kanka
Ha, bu ne be? Doktor hanım, doktor hanım yardım edin.
doktor hanım ne oluyor?
Doktor hanım çok kötü bir şey oldu dede. Dede, dede.
Ah!
Ne oldu?
Aa, bu ne? Koş, koş, koş. Enes kaç. Enes, burada korkunç şeyler oluyor. Olamaz. Enes, Enes çok kötü şeyler oluyor.
Kanka.
Beni takip et. Bunlar da ne böyle? İnanmıyorum. Peşimizdeler.
Kanka ne oluyor?
Çabuk ol. Çabuk.
Telefon çalışmıyor. Olamaz. Enes çabuk ol tam arkamdalar koş.
Kanka nereye gidiyoruz?
Bilmiyorum. Çabuk çabuk çabuk. İnanmıyorum çok korkunç her yer.
Heh, market. Market.
Burada birileri var.
Aa.
Hop, gir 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 çabuk çabuk.
Heh.
Ah! Emrecan Bey.
Gelin gelin.
Emrecan Bey yardım edin ne olur bizi koruyun. Çok kötü şeyler oluyor. Bunlar da ne böyle? Dede.
Tamam gelin. Burası şu anda güvenli oraya çok yaklaşmayın.
Ah.
Ah, Olamaz. Doktora bak. Çok korkunç gözüküyor. Bunlar da ne böyle? Neler oluyor böyle? E, bu olanlardan haberiniz var mı sizin? Neden böyle oldular? Dede e, röntgen cihazına girdi. E, bu şey fo- çekilmek için. Sonra böyle oldu. Çok korkuyoruz.
Hastaneden mi geliyorsunuz?
Şey, e, e, evet biz hastaneden geliyoruz.
Evet.
Nereden biliyorsunuz ki?
Nereden mi biliyorum? Sizin hiçbir olaydan haberiniz yok mu yoksa?
Hayır, ne olayı ki?
Yok. Ne olmuş ki?
Bugün buraya alışveriş yapmak için dedeyle gelmiştik ya. Dede yanlışlıkla tekneden düştü ve bacağını kırdı. Yani çok incitti. Onu biz de hastaneye götürdük. Sonra o doktor dedi ki onu röntgen çekmem lazım. Röntgen çekerken dedeye bir şeyler oldu. Çok korkunçlaştı. Doktordan yardım istedik. O sırada doktor daha da korkunç bir şeye dönüştü. Koştuk. Canımızı zor kurtardık buraya kadar.
Oradaki doktoru kötü ruhlar ele geçirmişti. Galiba o sorun röntgende olması lazım dede de dönüştüğüne göre.
Ne? Kötü güçler mi? Kötü ruhlar mı? Nasıl?
O ne?
Nasıl olur? O da ne öyle? İlk kez duyuyorum. Peki ne yapmalıyız? Dedeyi nasıl kurtaracağız?
Gerçek doktoru kurtarmamız lazım ilk önce.
Gerçek doktor nerede?
Gerçek doktor mu? O nerede ki?
Hastanenin oralarda olması lazım. Onu bir yere kilitlemişlerdi.
Nasıl? Ama nerede olduğunu nasıl bulacağız ki?
En son has- hastanenin etrafında görüldü. Gidin orayı araştırın.
Hastanenin etrafı mı? Ama ah, nasıl gideceğiz ki?
Orası çok tehlikeli değil mi?
Çok korkuyoruz. Çok karanlık.
Yapabileceğimiz bir şey yok. Eğer ki onları kurtarmak istiyorsanız bunu yapmalısınız. Ben buradan çıkamam.
Neyse kanka gidelim.
Tamam. Peki yine de çok teşekkür ederiz. Hadi kanka gidelim.
Diyeceğim. Durun.
Hah ne oldu?
Ne oldu?
Bu fenerleri alın.
Tamam. Buna gerçekten çok ihtiyacımız var. Çok teşekkür ederiz. En azından karanlıkta
Bir şey yok.
Rica ederim.
yolumuzu buluruz. Çok sağ olun çok.
Görüşmek üzere.
Tamam hadi bakalım. Enes dur önden gitme. Her an karşımıza o korkunç yaratıklar çıkabilir. Çok korkunçlardı. Gördün mü? Ters ters yürüyordular. Ayakları ters dönmüştü. Tıpkı şey gibi. Üç harfli gibi. Tövbe estağfurullah.
Aa,
Enes, hastanenin etrafını araştırmamızı söylemişti marketçi çocuk. Hemen şu arka taraflardan gidelim gel.
Kanka içerideler.
Çabuk gel. Aa! İçeriden çıkamıyorlar gel. Şu arka taraflarına bakalım. Enes. Ay çok korkunçlar. Onları görebiliyorum.
Aha.
Aa! Camdan bize bakıyorlar.
Kanka gel gel gel.
Ne var orada? İkinci kattaki kırık cam.
İkinci kattaki kırık cam.
E, a- a- arkamda bir şey mi hareket etti az önce? Geliyor! Kanka yukarı! Yukarı! Ay, tut elimden!
Kanka çabuk.
Geliyor! Aa, yakalayacak beni!
Kanka.
Çıktım çıktım. Kanka kırık cam! Çabuk içeri gir çabuk!
Kırık cam.
Kanka çabuk saklan saklan. Şu yatağın buraya saklan. Gel buraya. Kanka buraya gel.
Kanka neredesin? Kanka.
İçerideki odaya gel. İçerideki odaya saklan. Enes kanki buraya gel. Buradayım çabuk çabuk.
Kanka beni kovalıyorlar.
Otur otur buraya otur. Saklan saklan. İyice yanaş.
Neredeler? Neredeler?
Aa! Şşt.
Bulacağız onları. Yiyeceğiz. Yok olacaklar.
Kanka buradalar. Sakın sesini çıkarma. Kanka onlar ne korkunç öyle.
Zor.
Gittiler galiba.
Kanka. Ee, şey, bir sıkıntımız var.
Neymiş? Kanka altına mı yaptınız? Çok kötü.
<laughs>
Korkudan tabii. Kanka buradan çıkmalıyız. Sanırım gittiler bakayım. Hala biri orada. Gidiyor ama. O nereye gitti? Hah.
Buraya mı geliyor onlar?
Yok yok buraya gelmiyorlar. Gidiyorlar bir yere bak. O da ne?
Kanka.
Şşt, şşt. Ses çıkarma. Sadece sese geliyorlar. Gidecekler bak. Bak anladılar burada kimsenin olmadığını. Gidiyorlar.
Kimse yok. Hadi gidelim.
Gidiyorlar gidiyorlar. Kanka gittiler.
Hayır bir daha gelmeyin.
Hadi gel buradan çabuk kaçalım.
Burayı araştıralım kanka.
Hala o doktoru da bulamadık. Kimse var mı? Kimse var mı?
Aha.
Doktor! Hey!
Yok ellerini çöz.
Kendinde değil galiba. Ellerini çözelim hemen. Hey iyi misin? İyi misin?
Ağzında.
Aa ağzı bantlı konuşamıyor.
Heh.
Doktor bey iyi misiniz?
Beni kurtardığınız için çok teşekkür ederim.
Aa Kemircan Bey.
Şey doktor bey başımız belada. Dedemizi hastaneye getirdik ve başına çok kötü şeyler geldi. Korkunç bir doktorla beraber etrafta peşimize saldırdılar. Zor canımızı kurtardık. Lütfen yardım edin. Lütfen. Sanırım siz onları düzeltmenin yolunu buluyor, biliyormuşsunuz. Lütfen yardım edin. Bir şeyler yapın.
Evet, o iş bende ama ilk önce onları bulmamız lazım.
Az önce buradaydılar.
Neredeler biliyor musunuz?
Sanırım hastanenin alt katına indiler. Nasıl yapacaksınız peki?
İnelim görürsünüz nasıl yapacağımı. Şu anda anlatamam hiç vakit yok.
Tamam hadi gidelim. Tamam biz de... E... Ay geliyorlar! İşte geliyorlar.
Aa gelmiş.
Aa! Öbürü de geliyor.
Bunlar ne? Bunlar kaç kişi oldu?
İnanmıyorum şunlara bak. Çok korkunç. Sanırım etkisiz hale geldiler. Şimdi nasıl düzelecekler?
Evet.
Tamam. Onlara bu çubukla dokunduğuma göre düzelmeleri lazım birazdan ya. Öyle olması lazım yani.
Umarım düzelirler. Çok korkunç.
Bak hala ayakta.
Tamam, şimdi düzelirler herhalde. Sanırım düzelmeye başladılar bakayım. <gasps> Evet, Enes bak.
A!
Doktor hanım.
Dede ay doktor hanıma bir şeyler oluyor.
Dede, dede.
Dede kalk.
Ah.
Doktor bey size ne kadar teşekkür etsek az.
Ay ne oluyor?
Dedemiz kurtuldu. Üstelik doktor hanım da kurtuldu. O korkunç halden kurtuldular. Sizin sayenizde size çok teşekkür ederiz. Eskisi gibi sağlıklı ve düzgün görünüyorlar. Çok korkunçtu her şey çok.